Bir dakika şimdi. Bu erkek.
Mert'in omzuna atılacak.
Evet, o erkek, diğeri kadın.
Bu?
Bu senin.
O kadın üzerine asılacak. Bunlar da ben ikisinin eline kına yakacağım, kapatacağım böyle.
O pis.
Öyle. Bu gelinin, bu damadın. Sonra kınanın üzerine de kapattıktan sonra böyle yapacağım. Sonra üzerine de bunu şey yapacağım. Bu ne? Tamam. Bu takı töreni.
Yok şey beline bağlayacağız.
Aa, aa. Evet çok mantıklı.
O kadar kız veriyoruz oğlum. Para altın altın bir şey taksalar bari.
Evet şimdi ceplerinde var. Ceplerinde vardır para para.
Para taksınlar bari.
Bir şey
Kaan'ın euro var.
Bir şey söyleyeceğim. Mert'in haberi var mı? Keşke.
Yok haberi yok. Kimsenin haberi yok aşkım.
Keşke Mert haber verseydik de bir hediye falan taksaydık.
Evet.
Boş boş kız mı vereceğiz be?
Aa, balon. Mert gelecek baskı yapacak ya, onun eline serçe parmağını da kına yapacak.
Kapı açılmıyor diye Ya da sandık açılmıyor.
Yapacağım işte. Evet.
Kapı açılmıyor yapalım.
Aynen. Aa ben.
Para versinler.
Ben, ben yapacağım.
Ben
Verecek zaten. Diyeceğim ki açılmıyor.
Bana versinler parayı ya. Var senin paran.
Hayır.
Ya daha balonların biri kaldı ya. Şunun birini şişirin.
Ben şişiremiyorum ki.
Ben şişireyim.
Allah'tan sonra.
Bu ne be? Ne olay?
Kına mı?
Hello.
Kına gecesimiz var arkadaşlar.
Kolumu bırakır mısın lütfen? Aşkıma gireceğim.
Buralara.
Aşkım bırakmıyor beni.
Aşkım, kına var. Hayırdır ya? Bak bitti sen var.
Of Leyla düşmüş.
Günaydın. Günaydın.
Dünyanın da en zor şişen balonlara.
Evet.
Of.
Normal.
Berkin nerede?
Ne?
Berkin.
Evet, orada. Erkekler evinde.
Aşkım sana kına yakalım mı?
Sabah nerede?
Sabah yoktu, ben de bilmiyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Ben
Aslında var ya dur.
Kimin için ne için?
Kına yakalım mı?
Aşkım hayır.
E hani Görkem gelmedi?
Evet ben bilmiyorum. gel <laughs> Bugün bugün yok mu yiyecek bir şey?
Görkem yiyecek bir şey getirmedi mi hiç? Bugün yok muydu yani o kadar?
Hı. Niye gelmedi gerçekten? Günaydın da geldin.
Ama herkes burada olsun. Kına gel bak geldi. Tam dedim ki geldi mi geldi.
Gelemedim ki, yandım ya.
Niye niye?
Kaçıyorduk Hasan abiden, yandım.
Duyuyor musun beni? Az, az,
Ben bu çocuğu mahvederim.
Behzat diyor ki sen patlıyorsun.
Keşke Murat burada olsa. Evet şu an.
Ne diyorsun sen? Ya seni ciddiye almıyoruz da yani bu kadar da değil ya.
Kız şeylerim, konfeti buldum.
Ben de konfeti diyecektim. Bunu duvak açarken Ne yapalım biliyor musunuz?
buldum.
Duvağını açarken patlatsınlar.
Şimdi kına nerede? Kınayı bunun üstüne koyalım diye tepsi buldum.
Aa, Evet ver bana.
Nerede kına?
Tepsi buldum.
Aa, benim gözlerim iyi izlerim.
Nerede ki diğer tepsi? Evet, o daha güzel.
Etrafı.
Bahçe tarafında erkekler beklesin, Mert tek başına insin. Ondan sonra erkekler onun yanına gidecek. Böyle de olabilir.
Dostum bak.
Uğraşmak istemiyorsanız.
Dostum Hiroş.
Dostum bak, dostum Murat nerede?
Günaydın.
Erkeklerden uzun boylu biri yardım etse ne güzel olur.
Sıcak su geldi mi?
Edeyim. Ne lazımdı canım?
Şunları şuraya asacaksın ama asabilir misin bak?
Ver bakayım.
Nefesini almazsam ölürüm.
Ben sütümü almaya gidiyorum. Artık beni kimse durduramaz.
Muradın nerede?
Muradım yok. Muradım olmayınca keşke fotoğrafını getirseydim Bat ya.
Aa evet. Yok ki.
Hasta mı?
E, yok.
Hayatım rahatsız.
Bak şunu da şuraya.
Niye geç geldin Görkem ya? Zaten son cümle.
Bak on kere açıklıyorum bak on kere yandım. Yaktın beni ama. Senin yüzünden yandım bu arada. Artık ne yapıyorsan yanık kremi <laughs> sürüyorsun, ne yapıyorsun, öpüyorsun.
Benim yüzümden niye yandın? Arkadaşınla koşturmasaydın.
Ben şimdi kızlar evine kaçmaya çalışıyorduk.
Hı.
Oradan Hasan abi geldi yukarıda.
Hı.
Yakaladı. Ondan sonra biz alttan kaçmaya çalıştık. Oradan da Hasan abi geldi.
Oo!
Aa!
Buse gel gel.
Erken oldu da. Gel canım gel.
Gel sana kına yakacağız.
Ne kadar da içten içten
Saçmalama.
Aşkım ben yaşıyor mu?
söylediniz. Hayır.
Limon
Bugün senin kınan var aşkım.
Hayır.
Ya, ya kına geceliğimi giyerdim bilseydim.
Aşkım biz ya.
Biz yaptık. Sen sus. Gel.
Allah'ım dedim sana.
Çıkar o ceketi.
Aynen ceket çıkar.
Çıkaramam. Ha tamam o zaman giy.
He o zaman giy.
Hadi gidelim.
Dur dur.
Zaten büyük. Aşkım sen erkek olmuyorsun.
O ne demek be?
Hocam.
Heh. Kocam demek. Kocam.
Hı. Zaten uzun kollu.
Mert'ten bir bahşiş isteyeceğim şimdi.
Ya onun için beni göndermişler.
Gel.
Ben de isyanlardaydım.
Ya saçmalamayın. Onu öyle bağlayacağım.
Bugün senin kınanı yakıyorum.
Ay saçmalama inanırım.
Gözlüğü de var.
Herkes kendi evine. Hadi.
Ya.
Tam oldu kız.
Duygulanıyorum.
Ağla ağla.
Abi göbek atalım be ya.
Dönün. Tarafa dönün.
O yapamam.
Biraz geniş açı alalım. Tamam.
Aynen geniş açı biraz.
Değil mi kızlar? Düz değilim bari.
Bu se. Bu se.
İşte önce eğleniyoruz sonra ağlıyoruz.
Ay bu
Çok komik ya. Biraz daha büyük ses alabilir miyim?
Ya böyle tavaf ediyor gibi başım döndü.
Evet. Evet daha yüksek. Yabancı şarkı yok mu?
Yavaş yürüyün yavaş.
Bu ne?
Allah'ım ya, ayıp ya.
İkon ya.
Al bu pomponla da sen oyna.
Mesaiye bak. Ben hep ki bu.
Otur hemen.
Ya Dilo'cum ya.
Buse. Buse kalkmamak için zor tutuyor kendini.
Şurada
Sen kalk, sen de oyna.
Ya Allah sırayı olmayanlara ver ya Rabbim.
Takamamışlar aşkım. Aç aç şimdi aç. Aç aç. Yok böyle böyle. Arkası düşmek üzere.
Ama bir şeye götürülmesi gerekiyordu kınada ya. Ne kınada ne veriliyordu o sen?
Oğlum eline şey takılıyor, takılıyor işte.
Kına yakılır normalde.
Çeyrek. Çeyrek takılıyor.
Altın altın. Ha doğru, çeyrek.
Kınanın üstüne çeyrek takılıp yakılıyor.
Çeyrek almadın mı sen şimdi?
Aynur'un surata bak.
Çeyrek alsaydın.
Oğlum haberim yok ki.
Aynur'un surata baksana. Bak bak Aynur'un surata baksana bak. Bak şimdi.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do? And it come from you.
Mert baskı yapacak, sonra onu tek yapacağız.
Ben de oynayayım.
tek
Gel kalk.
Gel. Gelinimiz gel. Ortaya ortaya.
Şunu açayım ayol önce.
Ben öyle kal. Gelinimiz de pek güzelmiş.
Maşallah. Su gibi maşallah. Kız geç ortaya oyna. Hemen ağladı.
Beni böyle ciddiye alamıyor.
Aşkım ortaya ortaya. Heh. Oy, oy. Ben şimdi bu oyunları bilmiyorum ya.
O böyle yaptı. O böyle elini sağ. Benim duygulanmam normal mi?
Oh, oh. Gelinimiz de çok güzel.
Çerez yaptı. Kendime duygulanmam.
Oh! Sonunda bravo. Hadi bay.
Kanka para.